Benim amcamın oğlu.
Öyle mi?
Evet, amcamızın oğlu.
İyi vesaire.
Hı hı. Evet.
Bugün de yanına gittiniz, ziyaret ettiniz.
Hı hı. Evet. Dedim tamam dedim, onu da zamanla dedim hani görüşeceğiz, çocuklarımı dedim bulurum ben.
Bizde hiçbir alakası yok.
Getirir falan dedim. Ya yok hayır, sizin kesinlikle alakası yok. Onun tamamen şahsi problemi. Yani o işte adliyeye gidip savcılığa gidip o parayı yatıramaması, o cezayı paraya çevirememesi, zaten üzerindeymiş para da o dün.
Hmm.
Emniyet almış onun parasını.
Hmm.
Biz teslim aldı, bize söylediler.
Sıkıntılarına binaen ona hani yardımcı olalım, onu nasıl tekrardan kazanırız niyetiyle hep yardımcı olmuşuz bu zamana kadar.
Evet, evet, evet. Evet. Sizle hayırlar hiçbir alakası yok. Tamamen kendi psikolojisi. Ben gene altını çiziyorum, gene söylüyorum. Yani tamamen kendi şeyi. Siz hiçbir alakası yok.
Olay çok üzücü bir olay. Ancak durumun bu şekilde daha hiç detayı öğrenilmeden, sebebi öğrenilmeden bunu bir sosyal medyada sanki zabıtayla ilişkilendirip de zabıtanın müdahalesiyle bir cinnet geçirmesi gibi lanse edilmesi hiç hoş olmadı. Olmuyor da. Bizim de dünden beri tabii ki toplum olarak da canımızı sıkan bir durum. Bugün de biz müdür bey, zabıta müdürümüz yine bilgi almak için şahsın hastanede ziyaretini de gerçekleştirdi. Onunla da bu konuyu ayrıca konuştuk ve gün içerisinde de şahsın ailesinden de bize ziyarete geldiler. Bu konu sosyal medyada, basında çok farklı lanse ediliyor. Bu durumun sizle alakası yok diye bizi ziyarete geldiler. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Durum tamamıyla kendi ailevi sebepleriyle alakalı. Bundan bir gün önce, olaydan bir gün önce kendi nafaka borcunun ödenmemesiyle almış olduğu cezayı çevirememesinden kaynaklı canının sıkkın olması, ailevi problemleri vesaire. Bunun üzerine de başka bir seyyar satıcıyla çok küçük böyle tartışma bile denmeyecek bir tartışma sonrası olay yerine ayırmaya gelen veyahut da onların arasını yapmaya gelen zabıta arkadaşlarımız bu olaydan sanki sebepmiş gibi lanse edilmeye çalışıldı. Olay aslında tamamıyla farklı bir boyutta. Biz şahsın bu zamana kadarki zaten yaşamış olduğu sıkıntılarda zabıta müdürümüzle beraber konuyu takip ederek zaten onun hiç sıkıntı yaşamadan topluma gerek kazandırıp onun bu geçimini sağlaması adına yapmış olduğu çalışmaya, seyyar satıcılığa biz hep öne ayak olmuşuz. Hemşerimizin Sürekli olarak bu seyyar satıcı noktasında işte kalabalık yerlerde de bulunmasına ön ayak olmuşuz. Ki olayın öncesinde de sonrasında da seyyar satıcısının tezgahına müdahalede bulunmamışız. Maalesef toplumun huzurunu bozmayı amaçlayan kişiler tarafından farklı lanse edilerek konu buralara gelmiştir. Biz hemşerimize geçmiş olsun diyoruz. Onun dün de yanındaydık. Bugün de yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi ifade ediyoruz.
Cezası varmış, cezasını kesilmiş, paraya çevirmek için uğraşmış pazartesi dün, iki gün. Onu beceremediği için yandaki esnafla, tezgahla işte nasıl tezgahtır bilmiyorum ama onunla biraz bir ağız sürtüşmesi yapmışlar. Ama zabıta müdürü araya girmiş. Onunla hiç alakası olmayan bir durum olmuş. Ama bu zabıta müdürünün üstüne atıldı tabii ki. Ama değil. Tamamen kendi psikolojisi. Hatta zabıta müdürümüz ona yer gösterdi. Aç kalmasın, açık kalmasın diye ona yardımcı oldu, ona destek oldu. Allah razı olsun ondan, yer gösterdiler. Ama işte bizim insanlarımız maalesef kötüye çevirdiler bunu. Ama alakası yok. Tamamen kendi psikolojik sorunları, çocuklarını göremediğinden dolayı. Şahsım adıma ve belediye başkanı adına çok rahatsız oldum. Memurlar adına çok rahatsız oldum. Bilip bilmeyip konuşuyorlar. İşin aslını bilmiyorlar. Aslını öğrenip de konuşmuyorlar. Önce bir aslını öğrenin sonra konuşun. Ben çok dökmüşüm, farkında değilim dedi. Elimde sigara var dedi. Sigara yanında bir anda da alev aldı dedi. Ellerime de sıvaşmış dedi. Ellerimi başıma dedi sürünce çok alev aldım dedi. Çok yandı gözüm, yüzüm, gözüm dedi. Bunu kendini bu şekilde ifade etti.